Benim alacak iyi mi kötü mü? Benim kadar canı yanıyor mu? Aradım bakalım.
How are you?
What's your name?
Tarık. Ya yoldaki pusula.
Kazıdım bitmiş yüreğime.
Ben unuttum ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim eskisinden. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vlog gününden. Bugün sizi çok değişik bir yere getirdim. Bu akşam Bengü'nün konseri var İstanbul Galataport'ta. Öğrenir öğrenmez ve tabii ki İstanbul Kültür Yolu'nun düzenlediği bir konser bu. O yüzden ücretsiz. Ücretsiz olmasa tabii ki artı bir güzel. O yüzden bugün güzel bir konser olacak. Ben Bengü'nün konserlerini çok seviyorum. Daha önce Antalya'da da dinlemiştim kendisini. Çok güçlü bir sesi var. Bugün de çok güzel bir konser olacağını düşünüyorum. Bu eğlenceli günümü size de göstermek istedim. Hep beraber eğlenelim istedim. Şimdi birazdan konser başlıyor. 8.30'da başlayacak. Biz de daha yeni giriş yaptık içeriye. İçerisi bayağı kalabalık bu arada. Birazdan başlayacak dostlar. Size de böyle küçük küçük kareler aktarmaya çalışacağım. YouTube kısıtladığı için şarkılardan dolayı. O yüzden böyle size olabildiğince güzel görüntüleri küçük küçük yansıtmaya, göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider video. Birazdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Ortamı da şöyle size göstereyim. Çok güzel bir ışıklandırma sahne var. Biz buraya geçen sene de geldik arkadaşımla. Neredeyse bütün konserlere geçen sene geldik diyebilirim. Bir sürü sanatçı çıktı. Bu sene de yine aynı böyle güzel sanatçılar var. Gayet de güzel bir ortam. Şimdi birazdan eğlence başlayacak arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Galataport da güzel bir yerdir. Ben devamlı geliyorum böyle kahve falan içmeye. Bilenleriniz gelenleriniz varsa bilirler burayı. Arkadaşlar konser başladı. Biz Mustafa'yla kahve dünyasından kahve aldık kendimize. Dans ederken biraz keyif yapacağız kahveyle. Kahvesiz olmuyor. Mustafa hazır mısın? Ha? Her zaman diyor Mustafa diyor. Evet. Bengü gelmiş. Süper.
Doldu içime her gece
Üzerine dünya.
Ben sandım sadece diyor. Ben ve değerli müzisyen arkadaşlarım burada olduğumuz için çok mutluyuz. Gurur duyuyoruz. İstanbul'da şarkılarımı böyle güzel bir manzarada söylemek, sizlerin gözlerine bakarak söylemek muhteşem olacak. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Çok güzel şarkılar var, çok güzel. Birazdan kopacağız arkadaşlar. Çok iyi danslar edeceğiz eğer hareketi çalarsa. Bekleyin.
Zaman nereye gitmekle dert üstüne dert bindir.
Kırılmış kalp hırsızlardan. Kazancı var. Yürek az çok kendine geldi. Gidecekler var. Önümüzde
Koskoca bir yarın yer var.
Tıkadım bütün yollarımı, sana verdiğim yıllarımı, biriken tüm imkanlarımı alıp çek git. Sana verdiğim senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, bitmelerini, öpmelerini, küsmelerini severim, severim. Senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, bitmelerini, bal damlayan dillerini. Adım adım yaklaştım zafere. Siz de
Durmayan bir aşk arıyorum.
Senin olmasını becerir gibi ama en soğuk yaz günündeyim. Anlattıkça duyana bana zararı, yüreksizin birine gönül veren.
Bak kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldum sana?
Şahanesiniz.
Korkma kalbim geçer acısı.
İlk defa
Mı aşık oldum sana? Çok iyi, çok iyi.
Kavgası sanki sana da ayıp oldu çok. Sevmeyi bilmiyor bu aşk. Sana da ayıp oldu çok. Ölmeyi bilmiyor bu aşk. Sana da ayıp oldu çok. Özlenen yıkamaz
Adım adım
sayıp seviyorum.
Candan
İsmini bile kazıdım müthiş yüreğime. Senin aşk diyen o dilime.
Her gece hayal
Unutursam ağlama, unut beni.
Bebeğim hayattayım senin gibi.
Bulamam dedim, bulamadım.
Aradım seni
Çıkıp sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceden içip içip azalır hep azar azar, küçücük sandım aşklar ayrılınca büyür. Paralar bağlar hayat yine de Kervan yürür zaten sonunda. Geri gelsen taş yazar kavuşur.
Sen de böyle sevsen keşke desen bana yar.
Benim onu çok iyi mi kötü mü benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı evde de yoktu, acaba geceleri geziyor mu? Özledim onu çok iyi mi kötü mü benim kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı evde de yoktu, acaba geceleri geziyor mu?
Dönmüyorum soran sorana, bak seni bana konuşmama hakkımı
kullanıyorum. Son bir kıyak bu da
senden sana,
kocaman kocaman
öpüyorum.
Hop. Ya da konuş, gerçeği anlatmış olamazsın sen. Koca duruş, böyle kalırsa boş zaten sevmek. Birlikte beni aşka tuttum yıldızı kim bu gökyüzünde? Çalanlar sana açık duydum yok alt yazı kim
Yoksun hala
saat 3'e geliyor.
Sözünü tutmadım ki hiç bu ara, gelebilir miyim şu an yanına?
Gecesi
gündüzü ne diye başa dönüyor.
Yoksun hala saat 3'e geliyor.
Saçının kokusu kaldı ellerinde, yanımda deli gibi
döner dururum.
Savaşırsan ki hayalin
hala tenimde.
Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter.
Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Gel gel gülüşüm gel, gel çok karışığım gel. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım.
Namus. Hadi yandan. Hı! Oyna.
Bırakmaz kendimi ay, Olmazsa gerdane.
Ay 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 ay.
Böyle dilber gördün mü? Ey meclisi şahane. Ay ay
Ay ay ay ay ay. Aşk ile Allah Allah. Vur gibi vur gibi salla. Ben de böyle.
Oturan misafirlerimizden de istiyorum bu arada. Olur mu?
Çok güzel, çok çok güzel bir şey yapacak şimdi.
Hazır mıyız?
Onu bekliyoruz.
Ondan geriye doğru saydığımda burada İstanbul'da Galataport'ta kim var kim yoksa bütün eller yukarıda.
Çılgın bir kadın, çılgın. Dehşet eğlendik. Çok oynadık, çok.
Bütün eller yukarıda. Bütün eller yukarıda. Önce tabii sağlık, huzur, mutluluk, aşk, barış. Gönlünüzden ne geçiyorsa gerçek olsun. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4.
3, 2, 1.
Güzeller içinden.
Güzeller içinden bir seni seçtim. Bilmez Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana verdim.
Arkadaşlar konseri bitirdik. İnanır mısınız? O kadar çok eğlendik ki. Çok dans ettik. Gerçekten müthiş bir kadın. Yani çok eğlenceliydi. Slow'lar olsun, hareketli şarkıları olsun çok güzeldi. Yani Bengü çıktığı yerde kesinlikle gidin, kesinlikle. Bu konserler birkaç gün daha devam edecek. Çok güzel olacak. Onlara da gelip size çekmeye çalışacağım. Galataport çok güzel bir yer. İyi ki yaptı Kültür ve Turizm Bakanlığı bunu. 10 numara. Harika değil mi?
Arkadaş çok
Süper, süper. Nasıldı konser?
Seni seviyorum.
<laughs> Harika. Yes. How are you?
What's your name?
Tarık. Ya yoldaki pusula.
Kim?
Follow me, yoldaki pusula.
Yolda tamam.
Okay, thank you. <laughs> Şimdi size biraz şöyle bir sahil havası aldırayım arkadaşlar. Şöyle bir boğaza doğru bir bakınalım. Tam da böyle konser bitti. Çok güzel bir saat. Kahvelerimizi de içtik. Biraz şurada bir keyif yapalım. Size şurayı biraz göstereyim. Belki gelmeyenler vardır aranızda. Galataport'a muhakkak gelin. Burası çok fazla turist alıyor arkadaşlar. Gemiler falan yanaşıyor. Kruz gemileri. Bakalım var mı sahilde gemi? Kruz gemilerini de çok seviyorum ya. Aa evet. Arkadaşlar yok dedim ama kruz gemisi varmış bakın. Çok güzel ya.
Burada da var abi.
Var mı?
Ben girerken gördüm.
Aa.
Var.
Oo.
Hem de şey büyük olan.
Geçen gün bir tane de burada vardı. Bir tane de burada vardı.
Bu bayağı büyük.
Bakar mısınız? Çok güzel ya. Yani bir gemi yolculuğu yapmadım. Onu da bu kış inşallah yapacağım ya. Normalde burada da vardı da gitmiş. İki tane var şu anda. Şöyle bir İstanbul manzarasını göstereyim size. Çok güzel oluyor gece. Dostlarım bu güzel sahil manzarasından artık videoyu kapatıyorum. Güzel bir vlog oldu. Çok eğlendik. Gerçekten çok dans ettik. Biz arkadaşımla çok dans etmeyi seven adamlarız. O yüzden böyle konserler olduğu zaman daha da güzel oluyor. Yani daha çok eğleniyoruz. Sizlere de bu güzel görüntüleri hep yansıtmaya çalışıyorum böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Yine takipteyim. Güzel konserlere, özellikle hareketli konserlere. Ben slow çok sevmiyorum. Hareketli konserleri bulup size böyle göstermeye çalışacağım. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıda yorumlarda yazın. Daha çok böyle yerlere gideyim arkadaşlar. Hep böyle farklı farklı videolar yapayım ben size. Şimdi görüşmek üzere diyorum. Kanalıma da abone olun. Kendinize çok iyi bakın.